Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle Survival Games'i, yani Survival Craft'ı tanıtacağım. Games ne? Survival Craft'ı tanıtacağım. Ben taraflara bir şeyler yaptım işte. Böyle Minecraft'a benzer bir oyun. Ondan sonra şurada Fly Mode diye bir şey var. Ona basarak kreatif işte böyle uçuyorsunuz. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar böyle bir şey yani, böyle yani user şeyde falan var. Böyle yani öyle yani bildiğimiz Minecraft gibi değil, çakması bu. Chest böyle arkadaşlar. Gene böyle chest'te bir şeyler koyuyorsunuz. Böyle crafting table. Siz kendinizi görüyorsunuz. Böyle health, stamina, food bunları görüyorsunuz falan. Kapatalım buraları. Evet, buradan settings, matings falan var. Her şey var yani. Yardımı bile var. Allah'ım ya. Öyle yani arkadaşlar. Şu tuşa basarak quiet diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomuzda görüşmek üzere. Yani ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Anam. Evet arkadaşlar, ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Yani bir dahaki bakış videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oh yeah.